Merhabalar, nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir bu videoyu izlediğiniz zaman. Ee, bugün e, gene faydalı olduğunu düşündüğüm bir konu hakkında konuşacağım. Aslında kendim çok fazla uyguladığım e, bir öğrenme stratejisi. E, herkesin tabii kendine göre bir öğrenme yolu, yöntemi, paterni var. E, bu anlatacağım şey aşamalı öğrenme. Aslında üç aşamada öğrenme sürecini nasıl aktif yaparız, nasıl daha verimli hale getiririz bunu anlatmayı hedefleyeceğim. Şimdi bunu ne zaman kullanabiliriz? Biraz ondan bahsedelim. E, diyelim ki e, bir iş görüşmesine hazırlanıyorsunuz. E, bir e, sunum yapacaksınız. E, ekiptekilere bir şey anlatacaksınız. Bir konu var. E, hazırlık yapacaksınız yani kısacası bir şeye. Veya e, şöyle de kullanabilirsiniz pekala. Yeni bir konu öğrenmeniz gerekiyor. İşte iş yerinde çalışıyorsunuz, yeni bir size görev verildi. Bu görevde bilmediğiniz bir teknoloji var ve bunu öğrenmeniz lazım hızlı bir şekilde. Şimdi genelde bu tarz durumlar, bu anlattığım bütün durumların aslında ortak noktası bir belirsizlik söz konusu. Yani bir konu var, sizin onu öğrenmeniz gerekiyor ama konuyu bilmediğimiz için, bir görevi de yetiştirmeniz gerektiği için böyle hafif bir strese gireriz. Bazen çok strese gireriz vesaire vesaire. Ben e, bu paterni oluşturursanız, bu öğrenmeyi, aşamalı öğrenmeyi sistemine oturturursanız bu stresin çok azalacağını, hatta böyle üç beş konuda uyguladığınız zaman stres diye bir şey kalmayacak. Çünkü kendinize çok güveneceksiniz. Ya ben bunu nasıl çözmüştüm daha önce? Şu üç aşamada şeklinde bir özgüveniniz de yerine gelecek. Aynı zamanda bu konuyla ilgili bir patern geliştirmiş olacaksınız. Bu benim paternim. Ben birazcık anlatacağım ama siz üç aşağı beş yukarı kendinize göre bir şeyler ekleyip çıkarabilirsiniz. Şimdi diyelim ki yeni bir konu geliyor. Benim yaptığım olay şu. Birinci aşama öğrenme. Ben buna normalde cycle'la öğrenme diyorum ama bugün cycle kelimesi yerine aşama, döngü gibi şeyler de kullanabilirim. Şimdi birinci döngüde ne öğrenmem lazım? Bir konu var. Hadi bir konu seçelim sizinle. Ee, ne olabilir bu konu? Ee, Kubernetes. Yazılımcı konusu oldu biraz ama işte hiç Kubernetes bilmiyorsunuz. Kubernetes ile ilgili bir task verildi. Bir şeyleri anlamanız gerekiyor, bir şeyleri yapmanız gerekiyor ama hiçbir bilginiz yok. Nasıl olacak? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Veya task da verilmedi. Ee, işte böyle bir iş istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz, yeni bir konu. Yani kısacası bilmediğiniz bir şeyi öğreneceğiz. Konu da Kubernetes olsun diyelim.
Birinci aşamada odaklanılması gereken yer Kubernetes nedir? Ne işe yarar? Hangi derde devadır? Ne zaman kullanırsam avantajlı hale geçerim? Bunun alternatifi var mıdır? Gibi çok temel nedir sorusu. Çok basic bir soru. Bunu anlamak için kendinize bir şey belirleyebilirsiniz. Yani internetten arama, bir video izleme, kolayca bu bilgilerin, bu temel beş altı sorunun cevabına ulaşılabilecek kaynak taraması. E, bu konunun büyüklüğüne göre süre değişir ama çok uzun sürmemesi gerekiyor birinci aşamanın. Yani Kubernetes'in ne olduğunu hızlı bir şekilde anlamış olmamız gerekiyor. E, avantajlarını da biliyor olmamız lazım. Ama çok derine inmemeniz lazım. Yani işte node'lar nasıl, nasıldır, niye vardır, niye ayağa kaldırılır, nasıl yapılır, komutlar vesaire, bunlar çok ayrıntı konuya giriyor. Biz Kubernetes'i neden öğrenmemiz gerektiğini ve hangi amaçla olması gerektiğine odaklanacağız. Birinci aşama hızlı bir şekilde bittikten sonra siz birinci aşamaya bakarken konuyu biraz anladıkça, biraz bir şeyler öğrenmeye başladıkça aklınıza bir takım sorular gelecek. Bu sorular birinci aşamada bakılmıyor. İşte o bütün soruları bir yere not edebilirsiniz o birinci aşamada. İkinci aşamada bu aklınıza gelen sorularla biraz daha derine inmeyi hedeflememiz gerekiyor. Ee, daha yine böyle çok detaya girmeden aklınıza gelen sorularla küçük küçük derinleşmek. Burada da e, çok fazla derine inmeye kalkarsanız boğulursunuz. Aslında gene böyle belirli bir çerçeve içerisinde kalmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani birinci aşamada aklınıza gelen sorular, ikinci aşamada yine gelen sorular varsa bir miktar bakmakta fayda var. Ama size çok soru geliyorsa, çok bir şeyler, ya bu nasıl yapılıyor, bu de buna bir bakayım, bir hands-on bir şeyler yapayım. Bu ikinci aşamanın işi değil aslında çok fazla. Şimdi üçüncü aşamaya geleceğiz. İkinci aşamada biraz daha derine indik. Yani konuyu kavradıktan sonra aklınıza gelen sorulara baktınız. Çok daha mantıklı sorular olacak ikinci aşamanın sorusu. Şimdi üçüncü aşamada derine inme vakti. Evet, artık sorularınıza cevap buldunuz. Temel kavramları anladınız. Artık bir şeyler var ve siz daha da derine inmek istiyorsanız kendinize bir doküman bulmanız gerekiyor. Böyle e, tam bir e, çok böyle advanced olmayan ama sizi bir yere kadar götürebilecek, baştan sona konuyu anlatacak bir doküman. Dokümana dikkat ederseniz hemen girmiyoruz. Yani bu doküman bir Udemy kursu da olabilir, bir e, kitap da olabilir, bir tutorial da olabilir vesaire.
E, buradaki hikayemiz e, o kaynağı bulmak. O kaynak e, iyi araştırılması gerekiyor. Önce bir filtrelenmesi gerekiyor. Siz bunu anlayabiliyor musunuz? Kitapsa dili uygun mu? E, yorumlara bakmak. İşte bir kurssa kursun yorumlarına, puanlarına bakıp onu güzelce seçtikten sonra bir de çok çok uzun bir şey seçmeyin. O da çok yıldırıcı oluyor. Bazen Udemy kursları var böyle elli altmış saat. Yani elli altmış saat çok ciddi bir taahhüt. E, o kadarına gerek var mı bilmiyorum. Biraz daha böyle bitirilebilir e, içeriklere bakarak e, böyle hafif e, yüz bir tadında ama biraz da ayrıntıya girmek istediğimiz için daha geniş perspektifte konuyu anlayıp hands-on experience de alabilecek e, bir, bir, bir doküman arıyoruz. E, bu dokümanı çok daha farklı bakacaksınız. Yani şununla şunun arasında bir fark var. Evet, Kubernetes öğrenmem lazım. Hemen gidip bir doküman bulayım. Hop diye konuya gireyimle. Ya bir dakika, bu nedir? Ne işe yarıyor? Gerçekten bana lazım mı? İşte aklıma gelen soruları şöyle bir erittim dedikten sonra daha düzgün bir kurs bulacaksınız. Bu birinci e, şey, avantaj. İkinci avantaj da e, aslında şey, hmm, kaynak taramasını düzgün yapacağız. Bir de e, konuyu, yani kaynağa başladığınızda e, kaynağı çok daha iyi anladığınızı fark edeceksiniz. Bu da aslında e, ikinci avantajı olacak. Başlangıçtaki iki evreyi gerçekleştirmek. Böyle iki tane avantajı olacak. E, bunu özellikle ben iş görüşmelerinde falan çok kullanırdım. E, böyle sonuç itibariyle böyle bir iş görüşmesine girdiğiniz zaman teknik bir işte veya bir yeterlilikle ilgili bir şey olduğu zaman siz az çok konuları bilirsiniz. Yani size ne geleceğini. Yani bir konuyu çok derinlemesine öğreneceğinize konu hakkında bir şeyler söyleyebilecek seviyeye gelmek o birinci aşaması. E, bütün olası konuları çıkarıp bunları birinci aşamada eritip ikinci aşamada aklınıza gelen soruları tekrar şöyle bir e, bakıp biraz daha detaya inmek. Üçüncü aşamada da aslında her şey için tutorial bitiremezsiniz belki interview gibi bir şeye hazırlık yaparken ama üçüncü aşamada şey yapabilirsiniz. Ee, belki makaleler okuyabilirsiniz vaktiniz varsa. Küçük küçük makaleler, belki ChatGPT kullanabilirsiniz. Tabii başından beri bu işlemi yaparken e, ChatGPT, A I desteği almak da güzel olabilir. Ee, ben buna cycle ile öğrenme, aşama aşama öğrenme diyorum. Ee, kendim de çok kullanıyorum. Ee, bunu kime anlatsam çok faydalandığını fark ettim. O yüzden bu videoyu çekmek istiyorum. Çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aklınıza lütfen gelen, e, soru varsa, konu varsa da videonun altına yazmayı unutmayın. Ee, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.